Arkadaşlar FNAF 5'teki kostümü seçeceğiz. Hangisini alalım?
Ha, oyuncağı varmış.
Aha, onu alalım mı?
<laughs> Bilmem.
Hadi gel alalım. Tamam, biz hemen alalım. Aldık, aldık arkadaşlar, aldık. Gelecek şimdi. Ama video kapatınca falan gelir yani. Başka bir şey seçelim mi?
Dur bakalım. Dur, şuradaki neydi? He, bunmuş. En alta in ve bak. Yavaşça iniyoruz. Lan bu da Roblox parçası. Aa bak, adam kendini ne yapmış. Aa, oyuncağı bebeği varmış şunun.
Aa aynen. <clears throat> Onu da alalım. Alalım arkadaşlar. Aldık. Başka ne alalım? FNAF Sister Location al.
Aa.
Aa. Onu almayalım ya, o kötü. Dur şunları da gösterelim. Arkadaşlar alacak. Ah, ah. Dur alalım onu. Alalım.
Senin için.
Evet. Aldık mı?
Dur alıyorsa aldık.
Aldık arkadaşlar. Alıyoruz. Arkadaşlar bu
Bu ne lan? Bu ne?
ne öyle? Bunu almayalım ya.
Aa, baby şey oyuncağım varmış şurada.
Onu da almayalım. Kanka şey yazalım, Sister Location yazmayayım. Senin en sevdiğin bölüm hangisi?
Dördüncü mü, üçüncü mü bilmiyorum.
Dördüncü bence. Sen bir kamerayı tutar mısın?
T kalmış Elçin.
Aynen. SS kalacak tabii. Hadi göster. Evet. 4 yazıyoruz arkadaşlar. J T M. Arkadaşlar şimdi sen kamerayı tut. Olur mu?
Dur.
Ben arkadaşlara göstereceğim. Ah ah ah, çıkıyor çıkıyor.
Aa, altın Freddy'nin böyle.
Hayır, onu almayayım ya.
Bu ne lan?
Bunu alalım alalım.
Bu güzelmiş.
Aynen alalım. Tamam al.
Aa, bu da güzelmiş. Siyah Freddy.
Tamam al.
Yok ya.
Ha, tamam.
La la la.